Hani müzik yok mu müzik yok? Abi onu yapma yapma. Onu şimdi yapma.
Abi şu, abi şu bir şey engel olma. Engel olmuyorum lan işte.
Bu mutlu günde aramızda olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle kızımız Zeynep'i, oğlumuz Muhammed'i Furkan'a istiyoruz.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah'ın emriyle eğer siz de münasip gördüyseniz biz Allah'ın emrine vermiş olduk.
Allah razı olsun. Hocalarımız bir mübarek olsun. İnşallah bu mutlu günümüzde Allah razı olsun.
İki tarafa da hayırlı olsun.
Hocalarımıza.
Cenab-ı Allah-u Teala bu e, kardeşlerimizi iki cihanda mesut eylesin. Allah-u Teala bu istemeden dolayı kendilerine hayırlı ömürler ihsan eylesin. Rabbim huzur ve afiyetler ihsan eylesin. Ailelerine, evlatlarına huzur versin. Aynı zamanda kendilerine hayırlı evlatlar nasip eylesin. Dünya ahiretlerini güzel eylesin. Buradaki bulunan bütün misafir kardeşlerimizin de Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu vücutlarına sıhhat ve afiyetler versin. Kalan ömürlerine, geçen ömürlerinden hayırlara vesile eylesin. Kendilerine sıhhat, afiyet kazançlarına, ömürlerine bereketler ihsan eylesin. Allah iki tarafa da hayırlı uğurlu eylesin, mahcup eylemesin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcıları olsun bu çiftimizin. Rıza ilahi Fatiha.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ya ne kadar güzel bir isimleriniz var. Biri Furkan, Kur'an-ı Kerim ismi, biri de Zeynep, Hazreti Resul-i Ekrem'in kızı ismi. Bu güzel iki ailenin birbirine yakınlaştırılması, sizin de bu arada iki gencin bir arada olmanız, mutlu olmanız için bizlere ayrı bir şeref. Rabbena tekabbel minna duana ve tekabbel ve teşhir mardana ve terham mevtana ya Rabbel alemin ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Ya Rabbel Alemin, bizim dualarımız senin rızan içindir. Biz dua etmesini bilmeyebiliriz. Günahkar kul da olabiliriz. Ancak affeden sensin. Bereketi veren sensin. Rahmeti, merhameti veren de sensin. Evliyaların, enbiyaların Hazreti Adem'den Resul-i Ekrem'e kadar. Dört tane Furkan'ın ismi İncil, Tevrat, Zebur, Furkan ismi Kur'an-ı Kerim.
Dört hulafanın ismi Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ali ve Osman ve ve İmam Ali Murteza. Dört Kutb-ı Azam'ın ismiyle Destur-ı Mukadderat Ceddimiz Baz Abdülkadir Azam Ebu Salih Geylani, Seyyid Ahmed Rıfai Ebu Alemin, Seyyid Ahmed El-Bedevi, Seyyid İbrahim El-Dusaki ve İzzeddin ve Hamdani. Duası kabul olanların, evliyaların ve enbiyaların, şehit ve şühadaların, salih ve salihelerin duasıyla Rabbim sizleri mutlu etsin, Rabbim sizleri muvaffak etsin. Kısmet bekleyen gençlerimize güzel bir kısmet, rızık bekleyenlere güzel bir rızık versin. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün güzellikler için bize El Fatiha arkasında üç tane İhlas okuyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Her iki tarafı da Allah mesut eylesin. Hayırlı uğurlu eylesin. Amin, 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 amin.
İhsan eyle, hayırlı evlatlar ihsan eyle ya Rabbi. Ömürlerini hayırlı ve bereketli kıl, sıhhat ve afiyet içerisinde olmayı nasip eyle. Bu birliktelik kendilerine dünyada ve ahirette yüzünü gülecek güzel şeylere nasip eyle ya Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Kaldır kaldır.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Salatan tucina biha min cemil ahval vel afat ve taqdina min cemil hacat ve min cemil seyyiat ve terfa indeke ala derecat ve nur aqsal gayat min cemil hayrat fil hayat ba'da ma amin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed bi adadi kulli daim ve daim ve sellim aleyhim kesiren kesiren. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.